Allah korkusu bir insan için hem imanının çok keskin bir göstergesi hem de onun ebedi hayatını belirleyecek çok önemli bir özelliktir. Allah'a kavuşacağını bilen ve her tavrının bir karşılığı olduğunu bilincinde olan bir insanla hiç kimseye hesap vermek zorunda olmadığını zanneden bir insanın davranışları arasında büyük farklılıklar vardır. Allah'tan korkmayan bir insan her türlü kötülüğü işleyebilir, çıkarları için her türlü ahlaksızlığa göz yumabilir. Örneğin çok sıradan bir sebepten veya dünyevi bir çıkar için gözünü bile kırpmadan adam öldürebilen bir insan bunu Allah'tan korkup sakınmadığı için yapar. Oysa Allah'tan korkan bir insanın değil bir insanı öldürmesi, en küçük bir kötülüğü bile yapması mümkün olmaz. Allah'tan korkan kişi sadakat, vefa, doğruluk, dürüstlük, samimiyet gibi erdemlere sahiptir. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde bu üstün ahlak özelliklerini sergileyen müminlerden bahsedilmektedir. Gerçekte tüm insanların özlem duyduğu ahlak modeli de budur. Allah'tan korkmayan bir insanda bu üstün ahlak özelliklerinin sürekli tekrar etmesi pek mümkün olmaz. Allah'tan korkan bir kişi ise menfaatleriyle çatışan bir durumda bile Allah'tan ve cehenneme girip azapla karşılık görmekten korktuğu için Kur'an-ı Kerim'e tam uyar ve ömrü boyunca Kur'an ahlakını yaşar.